Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben GeneralRiel. Bu videoda sizlere bir önceki helikopter avcısı tier listinin US versiyonu yapacağız. Hızlıdan başlayalım. Şimdi piyadelerden başlıyorum bu sefer. Değişiklik olsun. ST yeterli, yeterlinin başında. Bunun sebebi şu, Film 92 J taşıyorlar. J Amerika'da şu anlık en iyi Stinger versiyonu. 2000 metreden iyi 8 hasar veriyor. Diğer Stinger'a göre daha hızlı ve daha tutarlı. Yani istatistik olarak görmesek de tutma oranı daha yüksek bir Stinger. O yüzden yeterlinin başına koyuyoruz. Sonra Ranger Stinger. Şimdi aynı Stinger taşıyorlar. Stinger, Ranger Stinger biraz daha kalabalık bir ekip. Ve fiyatı daha düşük. O yüzden STT'nin önüne koyacağım. Ama tamamen eşitler helikopter vurma konusunda. Sadece fiyat farkları var. Onun sebebi de STT Special bir birlik recon yapabiliyor. O yüzden yani. Bu arada küçük bir denge farkı var. Troopers. Troopers'lar idare eder sınıfının şu anlık başında. Bunun sebebi şu, Film 92 F taşıyorlar. Bu F füzesi 1800 metre, 7 hasar ve çok hız farkı olmaması lazım şeyle. Hatta olmayabilir direkt. 6 füze taşıyorlar ama tek tek atıyorlar. O yüzden idare eder de kalıyor. Yetersiz diyemeyiz. Gayet iyi gidiyor 6 tane füze. Düz Stinger, Airborne Stinger bu. Bu idare ederin başına geçer. Sebebi şu, 6 Stinger taşıyor ama 2 kişi taşıyor Stinger füzesinden. Yani ikili ikili atıyorlar. Kişi başı 3. O yüzden hızlı bitiyor mühimmat ama spam attıkları için patlatma ihtimali daha yüksek oluyor helikopterleri. Mech Rifleman yetersiz değil de Allah'ın belasını versin grubuna girer. 4 tane F Stinger taşıyor. Baya kötü. SHORAD. Striker M SHORAD. Bu Double Stinger podu ya da Hellfire podu, ikisi de birbirinden güzel. İkisi de kullanılabilir. Hellfire'ı araçlara karşı vurmak istiyorsanız dikkatli kullanırsanız çok etkili olduğu için deneyebilirsiniz. Bunlar için Stinger pod tercih edersiniz. Her iki pod da gayet güzel helikopter avlıyor. Ayrıca helikopterle karşı da çok dayanıklı Striker M SHORAD. Hem erasından ötürü bir füzeyi era tutuyor. İkinci füzeyi mesela şey tutabiliyor. Neydi onun? Active Protection tutabiliyor. O yüzden bayağı iyi. MML Stinger. Yeterlinin başına gelir.
Güzel atışları, bol bol atış yapabiliyorsunuz bununla. 15 tane mühimmatı var. Ama Stinger olarak kullanmak istemezsiniz. Bir de Stinger kalitesi olarak bu kadar iyi değil. O yüzden yeterlinin sonuna alacağım. Hellfire yeterlinin başına gelir. Hem araçları hem helikopterleri vuruyor. Tek sıkıntısı zırhlara, pardon, helikopterler 1100 de gidiyor. Biraz yavaş bir füze. Tutar mı? Tutar. İyi takip ediyor. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Siz bu füzeyi zırhsız bir araçtan attığınız için mesela Shorat çok rahat o işi yapıyor da Hellfire ile attığınız zaman ilk atışınızda direkt spotu yiyorsunuz ve 1000 metre yani mesafeyi girse adam ya da yakınıza gelmiş olsa sizi o Hydra roketleriyle çok rahat patlatabilir yakın mesafeden. Uzaktan bir TOW yersiniz de tek yersiniz. TOW dediğim bak işte şey. Rusların Lemur mesela. Lemur gelse bir tane denk getirse buna direkt patates. Çok yavaş gidiyor çünkü füze. Ya bunun füzesi gidene kadar Lemur gelip bunu vurabilir. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden Stinger'ın başına geçer ama ya. Stinger'ın başına geçer, ST'lerin soluna gider. AIM-9 bu yeterlinin başına geçer. Hatta Allah'ın aslanı sınıfına girebilir ama biraz yetenek istiyor. Yine çok yumuşak karınlı bir araç sonuçta. AIM-9'lar bayağı hızlı füzeler ve helikopterlere karşı çok tutarlı ve yüksek hasarları var. Tek sıkıntısı yumuşak karının olması. Radarı düzgün kullanırsanız, radarı aç kapı yaparsanız bayağı etkili bir araç. Tavsiye ederim. Centurion CRM yetersiz. 1400 metreye sıkabiliyor. Ama herhangi bir zırh koruması yok. Kendini koruyabilecek hiçbir şey yok. Tek faydası çok hızlı. Ve 1400 metre güzel mermi sıkıyor. Yalnız mermiler isabetli değil. Mermileri pek güven vermiyor. Yani CRM nasıl <laughs> mermi sıkılıyor dersin, inanın ben de bilmiyorum. Ama bu oyunda bozuk. O yüzden kullanmayın. Avenger. Avenger genelde double Stinger pod kullanılıyor. O yüzden tek pod, iki pod diye ayırmadım. Double Stinger podu yeterli. Yani AIM-9'un arkasına geçer. İsterseniz smoke eklentisiyle biraz hızını düşürterek karadan daha rahat oynatabilirsiniz. Yani güzel araç. İkili ikili Stinger fırlatıyor. Yani çok Stinger fırlatmak güzel bir avantaj. Çünkü çok az tutuyor Stinger'lar. Durum böyle olunca Avenger bayağı iş yapıyor.
Ama sanki yok. Her türlü daha iyi iş yapar piyade. Slamram yine AIM-9 taşıyan bir anti-air'ımız aslında anti-radar füzeleri ve uçakları vurmak için bu araç ama iki tane AIM-9 taşıyor. Yani kullanım şekline göre idare eder sınıfına konur. Yeterli değil çünkü iki tane taşıyabiliyor AIM-9'u ve daha fazla koyamıyorsunuz. İsteseniz de koyamıyorsunuz. İdare eder sınıfında ama Troopers'ın önünde Stinger Team'in arasında olur bence. İkili ikili falan kullanılırsa daha etkili oluyor. Ama biraz zor bir araç, öyle söyleyeyim size. Şimdi Shorat. Shorat Stinger Pod'la oynanıyor genelde. Zırhı bayağı fazla oluyor. Tek yemiyor ama tek pod var. O yüzden idare eder sınıfında. Bu arada bu M Shorat geliştirilmiş Shorat. İdare ederin en başına gelir. Ama araç patlatma konusu iki tane Shorat'ınız falan yan yana değilse biraz sıkıntı yaşıyor helikopter patlatmada. Bir de Striker M Shorat gibi trofi sistemi yok. O yüzden her ne kadar zırhlı olsa hani bir füze tutsa da iki kişi falan yediğinde kişi başı dağıtıyor. Pivot. Pivot idare eder sınıfında ikinci sırayı alır. Centurion CRM'e göre biraz daha menzili kısa olması lazım. Kontrol edeceğim. Ama çok büyük avantajı var. Evet, 100 metre daha kısa ama avantajı şu. Bunun silahı cluster. Parça tesirli vuruyor. Yani helikopteri çok daha rahat vuruyor Centurion'a göre. Net vuruyor. Yani bunun menzilini helikopter girdiği zaman o mermiyi çok rahat çatır çatır vuruyor. O yüzden idare ederin. Stinger'dan önde midir? Stinger'dan önde değildir ya. Yani Trooper'ların önünde değildir. İdare ederin sonuna koyacağım Pivot'ı. Lavade smoke podu takılabiliyor. Çok hızlı. Beklenmedik. Yani Lavade'yi Avenger'ın önüne koymam lazım. Hatta AIM-9'un önüne koyacağım. İşlevsellik bakımından Hydropod'un mesafesine soktuğunuz Hydropod falan bayağı vurabiliyor. Double Stinger Pod smoke atılabiliyor, yüzle gidiyor. Yani aradığınız her şeye sahip Lavade'de yüzebiliyor. Çok verimli araç. Öldürmek için de yeterli double pod olduğu için. Ve ucuz. Bayağı ucuz.
Comanche. Allah'ın aslanı sınıfında benim gözümde en başta. Sebebi şu. Bu Comanche denen arkadaş, Comanche denen helikopter toplamda 3 poda Stinger takabiliyor. 6 pod Stinger oluyor. Bu da bir hedefe 6 tane Stinger'ı aynı anda gönderebileceği anlamına geliyor. Fıt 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 fena tarıyor bu. Ya öyle böyle değil, size öyle söyleyeyim. Acayip bir makina. O yüzden direkt Allah'ın sınıfında başa koyuyor ki bu benim belki de en sevdiğim ve şu aralar çok mainlediğim bir taktik. Buna Stinger'ı dayıyorum. Helikopter rush geldiğinde bunu gönderiyorum. Patrüktür dövüyorum. DAP. DAP'taki Stinger'lar biraz az ve pahalı bir helikopter. Adam taşıdıktan sonra bir yerlere salça olmak için kullanılabilecek bir helikopter. Ama yani helikopter avı için yetersiz de değil. Nasıl desek? Aslında yetersiz ya helikopter avlamak için. Çok dayanıklı da bir helikopter değil. Siren kadar kötü olamaz, o yüzden yetersizin başına koyuyorum. AH-64 Guardian. Guardian sadece helikopter avı için kullanılacak bir helikopter değil. 210 civarı bir puana geliyor. Yine yetersiz kalıyor biraz podları. Hani çok ucuza sadece helikopter almak için kullanacaksınız. Bir 400 puan iki tane çıkartırsınız. Ama düz Comanche kadar iş yapmaz. O yüzden yetersizin ikinci sırasını alırım. Çünkü fiyat olarak da DAP'tan daha pahalı. Kiowa. Kiowa grup grup oynatılırsa bayağı etkili olabilir. Ha, ben buraya Killer Egg koymayı unutmuşum. Killer Egg, Killer Egg, Killer Egg. Killer Egg yok mu? Killer Egg koymayı unutmuşuz. Tamam. Onu hemen ekleyelim. Bu da nerflenen bir arkadaşımız maalesef. Evet. Kiowa. Kiowa 90 puan biraz ağır, kıçı ağır bir helikopter. Lakin bayağı yine Stinger pod taşıyabiliyor. İkişer pod taşıyor. O yüzden seri atışlar yapabiliyorlar. İki tanesi çok rahat böyle Rus helikopterleri dövebiliyor. Ama bayağı ağır ve bayağı yumuşak helikopterler. Buna rağmen biraz tuzlular. Yani 90 puan çok kolay tek yiyecek bir helikopter için biraz fazla geliyor. Ki Ekstradan böyle silahları, binaları bir şeyleri de yok. Kiowa'n ana özelliği lazer tutabiliyor olması. Yani lazer tabi Stinger'ları etkilemiyor. Yetersiz değil. İdare eder sınıfında Pivot'ı, Trooper'ları, Stinger Team'i geride bırakır. AH-1 Viper ve Super Cobra, bu ikisini aynı anda değerlendireceğim. Çünkü ikisinde de sadece birer port AIM-9 var. Yani iki tane AIM-9 taşıyorlar. Bu AIM-9'lar aşırı iyi dediğim gibi helikopterlere. Grup grup oynatıldığında, ikili üçlü gruplara oynatıldığında çok rahat, çok rahat helikopter avlayabiliyorlar. Ayıklayıp kaçabiliyorlar. Viper mı hızlı gidiyor? Aynen. Viper Super Cobra'ya göre biraz daha avantajlı. Daha çok countermeasure özelliği var. Daha çok görüş alıyor ve daha hızlı. Hız ve fiyat bakımından Super Cobra'dan 20 puan falan daha pahalı ve daha hızlı gidiyor. 25 puan daha hızlı gidiyor diyelim. Yani yeterli sınıfının en başına alır Viper. Super Cobra'da Lavadi'den sonra gelir gibi. Ya da Lavadi'den önce gelir. Şimdi bu iki arkadaş kesinlikle stacklenerek oynanması gereken, ikili üçlü stack yapılarak oynanması gereken araçlar ve genel olarak Hellfire eklentili de oynuyorlar. Yani iyi oynanması lazım. İyi oynanmazsa idare eder sınıfına girebilir. Çünkü kaybetme riskiniz yüksek bu helikopterleri. Çünkü atışları hızlı bitiyor. Biz ya oldu diye helikopterler yaşadı rakibin. Yani 3 tanesi patlat, 2 tane patlattı, üçüncüsü yaşadı. Üçüncüsü sizi sürekli kovalayacak ve siz kendinizi koruyamayacak durumda kalacaksınız. Orası biraz sizin oyun stilinize kalacak gene. Son olarak giderek 75 ve konuşalım, 75 puanlık canavarlar. Bu arkadaşlar gene yeterli sınıfında hepsinin önünde ya. Direkt bayağı etkili bir helikopter. Bunu aslında kare hedefleri vurmak için kullanıyorlar şu aralar. Stinger, işte Comanche, mesela ben öyle yapıyorum. Comanche Stinger kullanıp Killer Hellfire kullanıyorum. Neden? Tankı vurmak için gönderdiğim zaman bir tanesi bir tane araba da alsa 400 puan. Zaten iki tane kaybediyor. 60 puan bir şey gidiyor. Yani helikopterlerden daha pahalı olduğu için tanklar, bunlar daha etkili oluyor. Daha faydalı oluyor. Evet, tier list bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gider. Hoşunuza gittiyse beğeni atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.